Dostlar, ben Kaya, İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burada duvar kağıdımız söz konusu. Duvar tamamen duvar kağıdıyla kaplı fakat süre içerisinde bazı yerlerde deforme söz konusu olmuş. Bunu biz nasıl tekrar eski haline getirebiliriz? Bazı şişmeler var. Ee, ayrıca bazı yerlerde tamamen kalkmalar söz konusu. Birlikte bunun tadilatını yapalım. Dışarıdan usta çağırmadan bunu halledebilecek miyiz? Buyurun birlikte bakalım. Dostlar, duvar kağıdı tutkalı satın aldık. iki yüz elli gramlık bir tutkalımız var. Fakat bunun iki yüz elli gramının tamamını kullanmayacağız. Çünkü küçük bir yerde form olmuştu. Orayı tadilat yapacaktık. iki yüz elli gram için burada yazan sekiz litre su kullanılması ama biz küçük bir kabın içerisine bir yemek kaşığı tutkal tozu koyup onu güzelce harmanlayacağız. Akışkan bir hale gelince uygulamaya başlıyor olacağız. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> gayet akışkan bir hal aldı. Ve şimdi isterseniz uygulamaya geçiyor olalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi akışkan bir şekilde hallettik bu işi. Ve, e, yanımda kulak pamukçukları var. Bu kulak pamukçuklarını rötuşta kullanacağım. Rötuş olduğu için bunları kullanıyorum. Yoksa tabii ki bir fırça marifetiyle, bir fırça yardımıyla bu işi yapmak lazım. Eğer tamamen bir duvar kağıdı monte etmek, yapıştırmak isteseydik tabii ki bir fırça kullanmak durumundaydık. Şimdi rötuşlu alanımız burası. Yani rötuş gerektiren alan. Şöyle alıyorum, bakın. Tutkalımı alıyorum. Şu şekilde şuraya yediriyorum. Güzelce yedirmem gerekiyor. Bunu güzelce yedirdikten sonra duvara da yediriyorum. Duvar kağıdına da yediriyorum. Ve daha sonra bakın şöyle güzelce yapıştırıyorum. Olay tamamen bundan ibaret. Basit bir şey. Tabi eğer el beceriniz yoksa bunu yapmanız biraz zorluk isteyebilir. Bu anlamda bilen birilerinden istifade etmeniz gerekebilir. Ama çok basit bir olay. Ben birkaç tane daha yer var. Onları da rötuşlayacağım. Şu anda sadece size burayı göstermek, nasıl yapıldığını anlatmak için bu işlemi yaptım. Peki, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, esenle kalın dostlar.